Bugün sizinle bekleyen serinin ilk bölümüyle karşılaştık arkadaşlar. Evet, bugün multiplayer Minigames'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Efe var. Ne haber Efe?
İyi, sen nasılsın?
İyi kanka. Evet arkadaşlar, bu seride yanımızda çoğunlukla Efe olacak arkadaşlar. Hatta tamamen. Bugün Micro Battle oynamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Girek mi kanka?
Ben giriyorum valla.
Gir.
Abi aynı takımda olmayabiliriz. Dikkat et, tamam mı?
He, o yüzden korkuyorum zaten. Tek korkum o.
Ne takımındasın?
Daha takım seçmedim.
Hayır, UJ'nin ne team'i diyor?
Yellow.
Ya ben blue'yum.
Buradan seçebiliyorum. Dur ben blue olayım. Blue. Blue, blue, blue. Heh, blue oldum.
Tamam.
Yo, olamamışım. Blue, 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 blue.
Arkadaşlar böyle serilerin daha çok istiyorsanız like ve atmayı unutmayın, değil mi Yusuf?
Sen videoya girdin mi? Kanka sen sarıya girmeye çalış.
Ben de sana yapıyorum.
Sen sarıya girmeye çalış. Çalış.
Yok, ben video girmeyeceğim.
Tamam, sen sarıya girmeye çalış.
Heh, girdim. Girdim.
Ay.
Şu an Yusuf, ay, şu an Yellow'dayım.
Şükürler. Yanımdasın. Arkadaşlar Efe'nin kanalında aşağıda linki olmayacak da link vermeyi bilmiyorum çünkü çaktırmayın. Direkt link kanalının adını vereceğim. Açıklamadan da göreceksiniz zaten. İşte başlıktan. Kanka ama bayağıdır istiyordum ben seninle çekmeyi. Bu arada Efe'nin kanalının 41 abonesi var. Efe ne diyeceksin?
Ya oğlum Yusuf, biliyor musun, ben videoları sildim, yepyeni başladım.
Niye? Bizim çektiğimizi attın mı? Bundan önce arkadaşlar, bundan önce Efe'ye de bir tane video çektik.
Ben silmedim.
Aa!
Lan
Hıyar. Sen kimsin lo?
zaten hıyar renginde Yusuf.
Evet aynen. Hıyar. Sen çok güzel bir
Ölmedi.
ölmez. Biz hıyarları öldürmeyiz.
Abi
Aa! Seni gidi hıyar. Evet sen prosun, sen kes onları. Ah be, düşüyordu suya. Siz kim bok? Siz kim bok? Aha vuruyor. Aha.
kaç lan?
Siz kim bok? Burası CSGO. Welcome to CSGO. Ananın ağzı. Efe beni koru. Efe iki kalbim kaldı.
Neredesin lan?
Bir buçukmuş, çok farkı var.
Lan bir dakika.
<gasps> Kırmızı var. Vay gereksiz style. Oh gitti. Yellow power. Aa bir tane hıyar. Hıyar geldi.
Seni gidi hıyar. Hadi kırmızılar kessin onları, boş ver. Aa, kırmızıyı kestiler. Kanka pardon da şimdi küfür etmeyeyim. O kadar canım kaldı yani. Çok az canım kaldı. Aa, öleceğiz. Ne yapmalıyım? Saklan.
Hadi Yusuf.
Kaçıyorum. Aa, hack açmış hayvan olayı. He tamam.
Bak turuncu çıktı lan.
Kim çıktı?
Ölüyorum. Geç. Ha öleceğim ha Yusuf.
Selam. Kanka yellow power. Aha. Bir tane yeşil kaldı. Bunu yapabiliriz. İki taneymiş.
Tiger Gamer. İmam olmuş.
Hadi. Hadi bunu yapabiliriz.
Hadi.
Bunu yapabiliriz. Efe onları pro... Bir tane kanka.
Ben ama lütfen güçlüyüz ya.
Biz üç kişiyiz değil mi? Evet, onlar bir kişi. Rahat rahat alırız.
Ne lütfen tamam. Yok lan bir de Blue var.
Boş ver blue onup. Oha, blue ateş açtılar.
Ha, o da öldürüyor zaten Yusuf.
Tamam, onlar kapışsın, biz üç kişi bekleyek. Hadi, hadi gençler.
Ben de arada bir ok sallayacağım.
Aa, beni vurdu.
Yusuf.
Beni vurdu.
Önüme ne geçiyor?
Şu blue'yu avlayayım mı? Avla da avlayayım.
Ne?
Avla da avlayayım. Avlayayım mı?
Avlama.
Avlamayayım tamam. Heh, yeşil gidiyor, hadi kapışın. Kapışın. Kapışın, kapışın, kapışın.
Gelse ok atacağım da.
Haydi ben yeşil tutuyorum. Yeşil. Yeşil.
Boğuluyor, boğuluyor, boğuluyor.
Bizim adam oraya gidiyor bak. Hadi hadi ilk oyunumuzu kazanalım. Please please.
Lütfen geç.
Hadi. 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 Bu arada yeni yani daha çok multiplayer mini games videoları için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada Efe ile Skyblock'a da başlayacağız. Başlayacağız mı? Evet, sen de onay almayınca seri başlamak istemiyorum. Aha. Mavi kazandı. Dalak mı?
Tamam.
Dalalım mı? Dal da dalayım.
Bir dakika dur. Lan şu anda almayalım. Onlar kapışsın diye.
Kapıştılar. Yeşil öldü.
Yeşil öldü, hadi gel. O zaman.
Dalalım. İmam Power.
Bir dakika.
Heh, efendim. Valla bizim adam dalıyor, ben de dalıyorum.
3 kişiyiz lan, yeneriz rahat rahat.
Rahat rahat böyle. Böyle mola vere vere döveriz adamı. Ana! Adam burada pus. Adamı vuramıyorum. Adam bug yapmış. Çıkar mısın oradan, ok atacağım baby. Baby baby baby. Ah, kaçıyor.
Ben birkaç kere vurdum Yusuf, öldür onu.
Efe öldür dedi. Efe öldür dedi. Ah, Efe öldür dedi. Öldürme beni. Eh mal. Eh mal.
Öldü mü?
Kazandık. What the fuck, ne kazandık lan?
Daha kazanmadık.
Dylan Place. What the fuck?
Ya bu Dylan Plays nerede?
Yer altında kanka yani. Onu da mı anlayamıyorsun yani? Ben niye seninle CD'ye başladım ya?
Ya manyak mısın? Nasıl gidecek oraya?
Oraya nasıl gitmiş lan o? What the fuck?
Bu kalenin üstünden gitmiş olabilir, dikkat et.
What the fuck? Harbiden he, mantıklı. Ne kadar zekisin. Evet bak harbiden buradan gitmiş o. Şerefsiz.
Ya öldü, bize küfür ediyor mu?
Kim?
Görüyor musun?
Ne diyor?
Yeşil.
<laughs> Ay canım. Oğlum biz onu nasıl öldüreceğiz? Şş, bitmez lan bu oyun.
Bir dakika, ben kalenin üzerine çıkıyorum.
Hı, çıkarsın.
Ya bakın.
<laughs> Vay. Vay. Vay.
Aa, buraya bu.
Sana çekek mi bundan sonra kanki?
Kanka süper öldü.
Kanka. İşte.
Ne?
Poison. Sana çekek mi bundan sonra sana video? Hi?
Vurdum.
Vay sapık vay. Haydi Efe haydi. Kazandık.
Kazandık.
Kazandık. You are pro team. Ay işte I am pro team. Pro team. Uhu. Bir daha atak mı?
Atak atak.
Nereye sen nereye girdin kanki?
Ben blue oldum, sen.
Ben gri. Green.
Dur ben green'e gireceğim.
Girdin mi?
Dur daha giremedim.
Bacaklarına bacaklarına vur. Dizlere dizlere. Kanka sen girmeye çalışma o zaman, ben Blue'ya gireyim. Blue'da kimse yok çünkü. Kimse Blue'ya girmek istemiyor.
Hayır hayır hayır, çıkma, ben green'e giriyorum, çıkma.
Ben hala girindi. Kanka ben Blue'ya girdim. Hey.
Blue'ya girdin mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Evet. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle video izliyorsanız videoyu beğenmeyi...
Şu an
Sus! Lafımı geçme. Sapık.
Ve Efe susmuştu. Hah, başladı lan.
Yanında mısın?
Efe yeniyor muyuz? Efe! Bu işi bugün bitiriyor muyuz? Aa kanka zırhlarımız Diamond sete benziyor. Bir ara motive oldum Diamond setimiz var diye.
Oğlum ya.
Hadi bu oyunu mavi set için kazanıyoruz. Aa! Bizim adam suya düştü. <laughs> Kanka büyük ihtimalle kaybedecek. Dal lan. Adam AFK koş. AFK kesme style. Ananın ağzı. Hey, kırmızı bize gelmiş pis sapık. Sen kim bu? Sen kim bu? Hey, buraya dalıyor seni ikerim. Sen kimsin? Aa! Blue kaç. Kaç. Wow.
Aa! Adam bana kadar
Kaç. Kaç. Bay gereksiz kaç. Bendesin sen. Yeşil. Oğlum. Ya aldım yeşil, aldım yeşil. Çok rahatız. Biz kazanacağız bu oyunu. Sarılar isyan başlattı. Önce onlar ölmeli. Ama ben öleceğim. Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Dur ben.
Oh yeşil direkt saklanmış ya. Bu nasıl bir toto korkusudur ya. Aa, ölüyorum.
Öldü.
Kim?
Şey.
Bir tane kırmızı mı kaldı? Bir tane kırmızı mı kaldı? O da kendi suya atladı mal.
Evet.
Mol. Kız gel kız. Kız gel. Kız. Kız ne haber? Bıktık. Ona kesiyorum önünü, kesiyorum önünü. Surprise motherfucker. Aha, vuramadım.
Ya mal Yusuf ya.
Ben mi?
Önünü kesiyorum, önünü kesiyorum diyor. Ah! Yalnız ben suya düşe düşe öldüm.
Surprise. Öldün mü?
Lan ölüsü hızlı kes.
La bu adam buradan oyun alırsa var ya ağlarım. Alamayacak. Busla Allah'ın ayısı. Aldık. Yuppi. Oğlum yine saklanmışlar. Hay bak şurada bir tane Toto korkusu yaşayan adam var.
Toto korkusu. <laughs> Toto korkusu.
Sizdeki bu Toto nedir ya? Ne kadar tırsıyorsunuz ya? La hala 3 kişiyiz. Oyun bitti. Ne kadar proyuz. Kanka Roket YT bir... Aa adam alttan yol yapıyor. Vay cesur vay. Vay pro vay. Öldü Allah'ın malı.
Aa öldü.
Mal. Yani ne diyeyim ben? Mal kısaca. Bu kardeşimiz map'in küçülmesini mi bekliyor acaba? Ne kadar zeki.
Bir dakika Kas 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 kas.
Ne kasacağım lan? Sen kas lan.
Yok.
Sapık.
Allah'ın malı.
La bir sus ya. Ha hadi çıkabiliyorsan çık la. Blok koyamıyor. <laughs> Nedir bu çektiğimiz sefillik?
Ya bu ne biçim bir blok la?
Adam hack açmış gördüğünüz gibi gençler. Adam bulutlara yükseliyor. Vay anasını. <laughs> Ya vurabileceğini mi düşünüyorsun? Azime bak ya. Vuruyormuş abi, ağlarım. Hadi bana gel. Bana gel. Ne yaşıyor lan o adam içinde?
Ya biz ne yapacağız burada?
Öyle takılacağız. O adam ölmeyecek.
Ya Yusuf elma varsa atar mısın?
Kanka onun ban yemesini bekleyeceğiz büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, gelecek yıl görüşmek üzere. <laughs>
Bu adamın ismi neydi lan bu?
Hıyar. Aa şurada Dilan. Abi yine Dilan. Bıkmadın mı yani? Bıkmadın mı? Yani. Yine aynı adam.
Yok.
Efendim bacım.
Mal mısın? Ya.
Hıyar toya.
Ya mal bu gerizekalı biliyor musun Yusuf?
Ben mi? Bana mı dedin?
Ha ben. Ya Yusuf şey ver.
Ney? Neyi vereyim?
Ya elma, elma.
Elma yok. Kanka bekle, o respawnlanıyor. Sende. Oğlum sen oraya nasıl girmeyi beceriyorsun ya? Sizdeki nasıl bir hacktir ya? Ah gördüm uyanığı.
Ya korku var bunda abi.
Toto korkusu. Hep Toto korkusundan oluyor.
Birisi bulutlara yükseliyor, birisi altta yükseliyor.
Kanka bence o şey değişik bir bak.
Birisi
Bence o adam değil. Ve 14 dakika oldu. Videoyu kapatmamız lazım yoksa boka gidecek. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle... Ana.
savaşa yükseliyor.
Evet. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.